Başkanım merhaba. Başkanım diyoruz çünkü inanıyoruz. Biz sizi tanıyoruz. Bir de sizi tanımayanlar için kendinizden bahsedebilir misiniz?
Merhabalar, ben Tolga Gökçeli. Cumhuriyet Halk Partisi'nde geçen uzun bir yolculuğun ardından bugün Mezitli İlçe Başkan adayıyım.
Başkanım, bu yolculuk nasıl başladı?
İlçe ve İl Gençlik Kolları yöneticiliğinin ardından Mezitli İlçe Gençlik Kolları Başkanlığı görevinde bulundum. Ardından iki dönem Mezitli İlçe Başkan Yardımcılığı, iki dönem İl Başkan Yardımcılığı görevini yürüttüm. Son 3 senedir il sekreteri olarak görev yapmaktayım. Bu yolculukta edindiğim tecrübe ile kendi evimde bir sorumluluğa talibim.
Bu yolculuğa başlarken ne hayal etmiştiniz?
Partimizin kapısından girdiğim ilk andan itibaren her zaman Cumhuriyet Halk Partisi içerisinde olmayı ve üzerime ne düşerse onu yapmayı hayal etmiştim.
Neden Mezitli?
Aslında bu soruya çok uzun cevaplar verilebilir ama tek cümleyle özetlemek istiyorum. Çünkü Mezitli benim evim.
Başkanım, size gençliğin abisi diyorlar. Bunun sebebi nedir?
Bugüne kadar aldığım görevlerde nereden geldiğimi asla unutmadım. Çünkü ben onlardan biriyim. Onları çok seviyorum, onlar da beni seviyorlar. Gençliğin abisi konusuna gelince isterseniz onu gençlere soralım.
Son olarak ne söylemek istersiniz başkanım?
Heyecanlı, enerjik ve çok güçlü hissediyorum. Bana bu hissi veren tüm yol arkadaşlarıma çok teşekkür ediyorum. Mezitli'de birlikteliğin parçası olmak isteyen tüm üyelerimizi destek vermeye davet ediyorum.